Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor ikinci hafta oynayacağı Tarsus İdman Yurdu maçı hazırlıklarını sürdürüyor.
52 Orduspor 3. Lig 1. Grubun 2. haftasında Tarsus İdman Yurdu'nu ağırlayacak. Karşılaşma pazar günü saat 19'da Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Temsilcimiz bu maçta taraftarıyla buluşacak. Sezonun ilk haftasında deplasmanda Malatya Arguvan Spor'la golsüz berabere kalan Mor Beyazlar hanesine 1 puan yazdırdı. 52 Orduspor'un pazar karşılaşacağı rakibi ilk hafta kazanan iki takımdan birisi oldu. Tarsus İdman Yurdu geçen hafta evinde oynadığı mücadelede Talas Gücü Belediyespor'u 3-2 mağlup etti. 52 Orduspor Tarsus maçının hazırlıklarına kendi tesislerinde başladı. Mor Beyazlar'da teknik direktör Yavuz İncedal oyuncularına hedefi galibiyet olarak aktardı. Temsilcimiz evinde oynayacağı ilk mücadeleyi kazanarak 3 puanla tanışmak istiyor.
Orduspor 1967 ikinci haftada Güneş Holding Çankaya Spor Kulübü'ne konuk olacak. Mor Beyazlar bu maçın hazırlıklarına devam ediyor.
3. Lig 4. Grup ekibi Orduspor 1967 ligin güçlü ekiplerinden Güneş Holding Çankaya Spor Kulübü'ne konuk olacak. Sezonu Sultanbeyli Belediyespor'a 2-1 yenilerek büyük yara alan Mor Beyazlar Çankaya maçında çıkışa geçmek istiyor. Teknik direktör Cüneyt Tiryaki ve öğrencileri Ankara deplasmanında iyi sonuç almayı hedefleyecek. Mor Beyazların zorlu mücadelesine pazar günü 19'da Osmanlı Stadı ev sahipliği yapacak. Orduspor 1967 sezonun ilk maçında hanesine puan yazdıramadı. Çankaya ekibi ise deplasmanda Alanya Kestel Spor'la 1-1 berabere kaldı. Mor Beyazlar zorlu deplasmanda galibiyet alarak şampiyonluk hedefiyle ilerlemek istiyor.
Fatsa Belediyespor, Osmaniye Spor Futbol Kulübü maçına telafi maçı olarak bakıyor. Ordu ekibi deplasmanda kazanarak ilk hafta mağlubiyetini telafi etmeyi planlıyor.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grubun 2. haftasında Osmaniye Spor Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Ordu ekibi sezonun ilk maçında Karaköprü Belediyespor'a 1-0 mağlup oldu. Temsilcimizin iki hafta karşılaşacağı rakibi Osmaniye Spor Futbol Kulübü sezonun ilk maçını Sivas 4 Eylül Futbol Kulübü sahaya çıkamadığı için oynayamadı. Mavi Siyah Sarılılar Osmaniye Spor Futbol Kulübü maçı hazırlıklarını galibiyet hedefiyle sürdürüyor. Temsilcimiz pazar saat 16'da oynayacağı ikinci hafta maçında galibiyetten başka bir şey düşünmüyor. Fatsa Belediyespor deplasmanda kazanarak sezon başı koyduğu şampiyonluk hedefiyle ilerlemek istiyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.